Arkadaşlar, dostlar, kankiler, brolar, bropalar, biraderler, brotherlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ormanda Fiddle oynayacağız. Karşımızda yeni meta'ya giren bizim günler önce çektiğimiz Darius metası başladı. Kanalı takip edenler zaten biliyorlar. Günler öncesinden biz bunun meta olacağını söylemiştik. 3-4 tane çok güzel videomuzu yaptık. Tekrar sizin en sevdiğiniz hero'lara dönüyoruz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi en çok beğeni alan Fiddlesticks. Bir diğeri Nunu. Nunu bayağı bir izlenme ve beğeni aldı. Beğenenlere, izleyenlere buradan hep teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Fakat kanalın %86 kadar bir kısmı kanala abone değil. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok büyük bir destek olur. Şimdi bir taraftan konuşurken bir taraftan şöyle bot lane'imizi gözetledik. Orada bir fight dönecek gibi bir his var içimde. Evet, orada o fight dönüyor şu an. Ve devamı gelecek. Onun devamı gelmeden biz oraya bir uğrayalım. Uzak mı dolaşsam? Farm geldi. Yo açtım. Evet, evet, evet. Devam et. Tamam, sıkıntı yok. Öldü bu. W sonuna kadar giderse ölüyor zaten, biliyorsunuz. Hasatımızı aldık. O hala salak salak takılıyor bir yerlerde. Şuradan hemen şeyimizi alalım. Yampirimizi alalım. Tab lane'e bir bakalım. Set darlıyor şu an Nasus'u. Oyun başı güçlü olduğu için tabi yapabileceği her şeyi yapıyor. Caitlyn'i korkutmazsanız ben şuradan bir daha gelirim. Burayı tilt ederiz. Şöyle bakalım. Buralarda mı döndün? Tamam. Hiç problem yok arkadaşlar. Geliyorum ben direkt. Dümdük geliyorum sana. Oyna baba, oyna baba. Vur kafasına, vur kafasına. Vur vur vur. Öldü o.
Öldü be. Tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Sıkıntı yok. Ben katledeyim de. O killer boşuna gitmiş olmayacak. Hiç merak etme. Şimdi şuradan. Ama çık oradan ya Nasus. Şu an ölmeye çabalıyorsun yani. Darius'u hiç görmedik diyecektim. Darius kendini gösterdi. Maviyi almış. Şu an 5 level. Sıkıntı yok. Bu burayı darlamaya çalışıyor kendince. Bunlar şu an ejder yapıyorlar. Şu an ejder yapıyorlarsa hemen oraya bir bakmamız lazım. Abi bir kişi yardıma gelebilir mi artık? Ulan ne mikropsunuz siz ya. Bir Allah'ın kulu yardıma gelmedi. Ejder çaldık çıktık ya. Lan hemen canı yükseltiyoruz. Bizim kırmızıya bakar mı? Bakmamasını diliyorum şu anda. Nasus'a görüş varsa atar mısın diye ricada bulunduk. Atacağından eminim. Çünkü böyle kibarlığı kimse reddetmez. Adam bir de mekan soruyor. Sence nereye atman gerekiyor Nasus? Hani atılacak bir yer var da ben yanlış bir yere mi söylüyorum? Nereye atsan iyi olur bro? Şimdi şuradan kurtlarımızı, grompumuzu aldıktan sonra 6 olmasak bile çok az kalır. Buradan Grabs'ları da aldık mı? Bayağı bir takımı öne geçiririz ama takım inadına geriye düşmeye çalışıyor. Tamam, 6 olduk, güzel.
Peki kule altına baitle dedim ama pek onu yapamayacak herhalde.
Seriye bağladı.
Adamsın sen ya. Sen var ya sen, buradan söyleyemediğim kelimeler var. Her yerinden öpüyorum Nasus senin. Her yerinden. Oyna buna, oyna buna. Oyna kral. Bir W'un gelirse bitiririz orayı. Tamam. Zed bize gelmeden. O zaman ben hemen şunlara bir saldırayım ya seriden. Kestik. Gelen giden olursa hemen Q ile bir geri döndürme yapacağız. Kral vallahi geldim. Geldim geldim geldim. Oyna. Of of sen çok iyisin.
Aman vermiyor.
Ah be kardeşim. Güzel kardeşim. Sen zannediyorsun ki o şekilde kaçarsın oradan. Tamam. Lissandra dönüyor. Oynamanın bir anlamı yok şu an. Böyle yaparsak 51'e 56. Pek aramızda bir şey kalmadı. Şimdi buradan Habasete doğru ilerleyelim madem. 1-0-3 2-1. Abi geleceğim ama şu Zed'e bir oynamamız lazım. Görüş attı oraya. Onu bir tut Morgana. Morgana onu bir tut artık ya.
Takımından biri katledildi.
Adam tutuşturu mutuşturu bütün bastı üzerimize be. Bu çocuk neden benim sürekli ormanımda?
Rakip seriye bağladı.
Zed geliyor.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Şu an atamam. Ejder'de fight dönecek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bak şimdi atlayacağım, Z çökecek. Şurayı bir kırın abim ya. Şurayı bir kırın ya. Şurayı bir kırın. Bak ben yokken
Takımından biri katledildi. Kule barikatları düştü düşecek.
hele şükür. Hele şükür.
Bir rakip katledildi.
Kes onu. Kes onu.
2'de 2.
Heh. Gel. Saldım bak. Almak istesem alırdım. ADC'mizi oyundan düşürmeden
Takımın bir kuleyi
tatlıca asistimizi alıp çıkıyoruz. Dostum senin Grabstar'la alıp vermediğin ne? Tam alınması zaten iyi bir şey de. Bu kadar böyle üstüne düşmen. Az önce gel dedim gelmedin. Burayı böyle topluca her türlü. Güzel. Son vuruşları ben aldığım sürece problem yok. Çok iyi. Lan oğlum şuraya kaçsana.
durdurulamıyor.
Gel gel. 1 vs 3 gel. Namussuzlar gel.
Vermiyor.
Gel gel. Artistler.
Ama bunu da aldık ama Nasus keşke dönseydim be. Bize de şuradan bir sürpriz yapabiliriz. Evet, o sürpriz hak etti şu anda. Dur, tut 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 tut. Tamam. Ah be dayıoğlu be. Ah be dayıoğlu be. Neyse. Şurayı hemen itekliyoruz. İndim abi, geliyorum şimdi.
Kendini aştı.
Geldim geldim. Ama team fight'ın arasına.
Bir rakip katledildi.
Nasıl kilitledik ama Darius'u.
Rakip seri.
Gel. Ah be. Ah bir adam daha atsan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam, çıkalım. Caitlyn kaşınıyor birazcık da. 1500 şey oldu ya. Böyle yaptık. Tamam. Tek oyunda, tek oyun kurduğumuzda bu oyun biter.
Bir rakip katledildi.
Yani güzel bir fight'ta ultiyi sağlam toplu bir yere atarsam çok rahat biter bu oyun. Ya sur verirler zaten biz bitiririz. Dakika 20 olmuş.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bu şimşek gibi bir adam geçti buradan. Lissandra.
Şu an hata yapıyormuşuz hissi var içimde nedense. Bir yerden kapatacaklar bizi. Evet.
Destan yazdı.
Darius ne yaptı şu an? Agacım geldim.
Destan yazdı.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ezip geçiyor.
Siz o adamı orada öyle horlayamazsınız.
Takımından biri katledildi.
Sen de öl bakayım.
2'de 2.
Evet. Güzel deneme. Evet. Başarılı gerçekten.
Buraya kadar.
Ama bak ben ona önden Q atıyorum. Onun beni öldürememesi lazım. Ya şu bozuk oyununuza tüküreyim ben sizin ya. Ondan sonra niye tilt oluyorsun? Niye tilt olmayayım ki yani?
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zed sen ne yapıyorsun dostum? Sen şu an bayıldın orada, ben sana söyleyeyim. Saldın mı? Aa, saldı.
Destan yazdı. Bir rakip katledildi. Rakip aman vermiyor. 2'de 2. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Katliam.
Hadi selametle.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu şimdi mavisini de alalım. Bir daha kimsenin mavisini almaya kalkışmasın.
Destan yazdı.
Böyle yapsak daha fazla hasar çıkartırız.
İnhibitörü havaya uçurdu.
Caitlyn keser seni, sen ne yapıyorsun?
Takımından biri katledildi.
İstediğin şeyi yap. Adamın bir tane Q'su her şeye bedel ya. Abi sus bir sus sus. Sus, biz buna oynayacağız artık.
Bir rakibi katlettin.
Yürü git ya, yürü git ya, manyak manyak üstüme gelme. Sapık şey.
Bir rakip katledildi.
Baronu kesti adamlar ya. Vur Nasus vur. Helal olsun sana. Gel gel gel. Oğlum niye çıkıyorsun ya? Niye base atıyorsun? 200 300 yetiyor. Koy şunu koy.
Buradan şöyle kenara bir süzülelim. Of, çok güzel.
Kulen yerle bir oldu. Durdurulamıyor. Rakip aman vermiyor. 2'de 2. Bir rakip katledildi.
Z oldu mu gibi mi?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Evet, bu film burada biter.
Katliam.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.